This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe'de gerçekten de transferle ilgili son hamleler yerinde oldu. Ancak şimdi o hamlelerin dışında çok önemli bir konu daha var ki o da teknik direktörün belirlenmesi. Bu noktada Başkan Ali Koç'un açıklamaları var. Ali Koç seçim gezilerini, seçim buluşmalarını yapmaya başladı. Öyle söyleyebiliriz ve bunların içerisinde gittiği yerlerde bazı önemli açıklamalarda bulunuyor. Mesela bunlardan bir tanesi Mourinho'yla neden vedalaştık, nasıl vedalaştık diye bir açıklaması vardı. Gelin önce o açıklamayı okuyayım, sonra devam edeyim. Mourinho'yu neden gönderdik diyor Ali Koç. İlk kez burada açıklıyorum, açıkladı. Acı bir ayrılık, kimyamız uyuşuyordu diyor. Başarıları ortada. Tamam, başarıları ortada. Fenerbahçe'deki başarısı ne? Onu buraya getirebilmek bile büyük başarıydı. Her şeyden önce dost olduğum biriyle ayrılmak zordu. Hocamızı getirirken defans ağırlıklı oynadığını biliyorduk. Ama sezon sonunda daha baskın oynamamız gerektiğini konuştuk. Yani konuşmuşsunuz ama seni dinlememiş. Yani böyle bir nokta çıkıyor ortaya. Daha baskın. Ya o zaman en baştan söyleyin Fenerbahçe daha baskın oyun oynar diye. 99 golle 99 puan toplamaktır bizim genetiğimiz diyor. Savunmacı hocayı niye getirdiniz o zaman? Bir de enteresan bir şey. Benfica'ya elenmek sorun değil ama elenme şeklimiz kabul edilemez. Bu da bana geçen yılın futbolunun devam edeceğini hissettirdi. Yani biz sezon başında dedik ki geçen yıl umut vermedi. Bırak devam etme dediğimizde yani çok şey var böyle söylenebilecek. Geldiğimiz nokta itibariyle bu kadronun daha iyi futbol oynayacağına inandığımız için yolları ayırdık. Bu futbol Avrupa'da iş yapar ama Türkiye'de çoğu maçta ezip geçmemiz gerekiyor. Yani Avrupa'da iş yapar ama Türkiye'de çoğu maçta rakip takımları ezip geçmemiz gerekiyor diyor. Her maçta geriye düşüp öne geçmek için çırpınıyoruz diye bir açıklama yapıyor. Yani sebebini açıklamış, böyle konuşmuş.
Evet, yani içinde birçok önemli noktayı barındırıyor. Bunu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Teknik direktör konusuna geçmeden önce bir tekrar birkaç önemli nokta var, ondan bahsedeyim. İsmail Yüksek, Beşiktaş dahil yabancı pek çok kulübün de gündeminde olan bir oyuncuydu. Ama Beşiktaş'a hayır dendi. Onun dışında yabancı kulüplere de gidemeyeceği, Fenerbahçe'nin onu vermeyeceğini söyleyelim. Bir başka önemli nokta var ki Edson Alvarez konusu. Meksika Japonya maçında 32. dakikada oyundan çıktı. Arka adelesini tuttu. Hani benim kanaatim, o arka adeleyi tutuyorsanız, eğer tedbir amaçlı çıkmıyorsanız 2-3 hafta oynama ihtimali düşük gibi görünüyor. Onu özellikle söylemem lazım. Şimdi teknik direktör konusuna geçmeden önce bir önemli nokta daha var. Tadic ile ilgili El Vahda'da oynuyor biliyorsunuz ve orada yıldızlaştı. 4 maçta 1 gol 3 asist yaptı. Üstelik de son 2 maçın yıldızı oldu. Onu da vurgulayalım. Şimdi teknik direktör konusunda açıklamaları var Ali Koç'un, Başkan Ali Koç'un. 8 Eylül'de teknik direktör hakkında konuşacağım. 18'de, 8 Eylül 18'de açıklayacağım diyor. Yani bugün 7 Eylül olduğuna göre bir gün sonra yarın saat 18'de teknik direktörü Fenerbahçe'nin belli olacak. Ve stat kapasitesinin 65 bin kişi olacağını söyledi. Şunu da söylüyor, adaylar arasında 2 yabancı bir yerli aday var. Hala bir yabancı adayın peşinde koşacak kadar bu işlerle ilgili olarak farklı bir düşünce taşımıyor. Yani yabancı hoca. Yani Türkiye'de son 18 yıldır yabancı bir hocanın şampiyonluk kazanmadığını bile bile başkan yine bir yabancı hoca meselesinden bahsediyor. Tabii ki onun kararıdır. Ben ona bir şey söyleyemem. Gelin şimdi bazı şeyleri sizlerle paylaşalım. Özellikle hangi konuda? Teknik direktör konusunda Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bir etkinlikte konuşuyor. Konuştuğunda şunları söylüyor. Aykut Kocaman'la ilgili bir itirafta bulunuyor. Diyor ki Aykut Hoca Fenerbahçe'yi ikinci yapmıştı. Transfer yapamıyorduk hatırlarsanız, sattığımız kadar alabiliyorduk. O günlerden bugünlere geldik. O dönem Aykut Kocaman'la devam etmeliydik diyor. O günlerde ben bunu söylediğim zaman Aykut Kocaman senin amcanın oğlu mu demişlerdi. Hiçbir akrabalığım falan yok. İşte Mantık bu. Bizim söylediğimiz noktaya başkan tam 7 yıl sonra gelmiş. Hatta birçok izleyicimizin de A Spor yayınlarımız sırasında bana mesaj atmıştı. Onları çıkarsam göstersem size. Şimdi bir anlamda itiraflar başlıyor. Ama o günün şartlarına dönerseniz kupa finalinde Akhisar'a kaybetmiştik. İnsanlar oynanan futboldan memnun değildi. Tıpkı Jose Mourinho'da olduğu gibi değişim gerekiyordu. Bir sene daha beklemeliydim diyor. Bir sene daha beklemeliydim diyor. Ama beklemedi o bir seneyi. Keşke bir seneyi bekleseydi. Başka şeyler konuşacaktık. Neyse tabii o geri dönmüş. Ben geri dönmek istemiyorum. Yeni teknik direktör konusunda yerli ile yabancı ayrımına değinen Ali Koç, açık söylüyorum, yeni hocamızın yerli olacaksa bunun adı İsmail Hoca'dır diyor. Yani yerli hoca konusunda kararı vermiş. Aykut Hoca yok planlamada. İsmail Hoca olacak. Ama yerliye karar vermiş değil. Fakat takımda yabancı oyuncu sayısının çokluğu nedeniyle Avrupa tecrübesi de olan bir yabancı hoca arayışımız sürüyor. Bundan önce daha da fazla vardı. Yabancısı çok olan takımlar şampiyon olması için yabancı hoca mı getirmeli? Bunu anlayamadım. Neyse, böyle bir düşüncesi var. Ben paylaşayım sadece diyorum. İtalyan çalıştırıcı Luciano Spalletti tecrübeli bir hoca ama bu sezon çalışmama kararı aldı diyor. Alman ekolüne yöneldiklerini vurgulayan Fenerbahçe Başkanı, çok iyi Portekizli hocalar var diyor. Kaçıncı Portekizli hoca? Hala çok iyi Portekizli hocalar diyor. Ama camiamız Portekizli hoca ismi duymak istemiyor. Ya bir de duysun mu yani? Son 3 tane 4 tane Portekizli hoca var arka arkaya. Alman ekolüne yöneldik diyor. Teknik direktörlük sürecinde son aşamaya gelindiğini dile getiren Ali Koç, Devin Özek birkaç hocayla iletişim halinde, çok yakın bir tarihte açıklayacağız. 24 saat içerisinde belli olmuş olur diyor ki biz de zaten size söylediğimiz bilgide 24 saat içerisinde bu kararın verileceğini söyleyelim. Tabii hala Edin Terzic, hala Zinedine Zidane isimlerinin olduğunu da yine paylaşmamız gerekiyor. Bakalım Başkan Ali Koç bu noktada nasıl bir karar verecek? Bir de transferle ilgili olarak tabii fırsat transferi noktasına yöneldi artık takımlar. Tüm takımlar için böyle geçerli. Yves Bissouma konusunda bir farklı görüşler, farklı paylaşımlar var. Adadan gelen haberler Fenerbahçe'nin anlaştığı doğrultusunda. Diğer taraftan baktığımızda böyle bir durumun söz konusu olmadığı Fenerbahçe'de özellikle birkaç noktadan ötürü. Yani oyuncunun işte özel yaşamındaki hassasiyet göstermeme unsuru, işte oyuncularla olan iletişimi vesaire gibi konularda bir gündeme geliyor, oldu bitti, bir gelmiyor, olmadı diye. TBR Futbol yalnız çok o kadar net söylüyor ki Fenerbahçe ile anlaştı, İstanbul'a geliyor diyor TBR Futbol. Ama bizim aldığımız istihbarat bu kadar net değil. En azından net değil yani, onu da vurgulamamız lazım. Bir de şöyle bir gerçek var. Bissouma'nın 2026'ya kadar sözleşmesi var ve bir yıl daha adada eğer futbol oynarsa İngiliz vatandaşı olacakmış. Bunu da kovaladığı bilgisi elimizde var. Bir başka önemli noktayı da sizlerle paylaşalım. O önemli noktada Cengiz Ünder'e de gitmesi konusunda kolaylık sağlanacağı iletildi. Tabii biliyorsunuz Beşiktaş istiyor oyuncuyu. Ancak orada bir maaş meselesi var. 3 milyon 700 bin euroluk bir maaş skalası var. O maaş skalası ikiye bölünsün. Bir kısmını Beşiktaş ödesin, bir kısmını Fenerbahçe ödesin paylaşımı henüz Fenerbahçe tarafından sıcak karşılanmadı. Genel durum bu. Evet, ben sizlere Fenerbahçe'nin gündemini aktarmaya çalıştım. Yarın saat 18 çok önemli bir saat olacak. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörünü sizlerle paylaşmış olacağız. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.